Geç şöyle. Otur şöyle.
Aysel. Şu kız kim? Bilmem. Hayırdır inşallah. Tut şunu. Anne? Misafirimiz mi var?
Evet, evet. Sen Ziya Bey'e haber ver.
Tamam, hemen haber vereyim.
Hoş bulduk yenge. Ne haber anneanne?
Hoş geldin oğlum.
Bu kızın peşinde eli silahlı manyaklar mı var yani?
Evet. Ama artık güvende. Bu evde ona kimse yaklaşamaz.
O da ayrı bir konu. Böyle bir karar veriyorsun. Ama bana sormuyorsun bile.
Defne, ne yapsaydım? Olan biteni sen de gördün.
Sorabilirdin.
Bak hayatım, ben ne gerekiyorsa onu yapıyorum. Hem sabah akşam sen merak etmiyor muydun Elif'i? Al işte burada getirdim, gözünün önünde. Tamam mı?
Hala inanamıyorum. Ne işin var senin burada?
Siz tanışıyor musunuz?
Hatay'a geldiğimde düğünde görmüştüm Elif'i.
Hayırdır inşallah Kıymet Hanım. Kimdir bu kızımız?
Yabancı değil Ziya Bey. Ee, Hatay'dan. Bizim Halil'in uzaktan tanıdığı. Maalesef çok kötü şeyler geçirmişler. Anası hapiste, kız kardeşi hastanede. E, bu kızcağızın da gidecek yeri yok. Müsaaden olursa misafir edelim diyoruz.
Nerede? Burada mı?
Şükran, zor durumda olana yardım etmek bizim boynumuzun borcu.
Yani siz bilirsiniz de şaşırdım.
Ne dersin Ziya Bey?
İyi düşünmüşsün Kıymet Hanım. Zorda kalanı ortada bırakmak bize yakışmaz. Hoş geldin kızım.
Hoş bulduk.
Aysel, kızımızı misafir odasına yerleştiriver.
Hemen hanımım. Gel kızım.
Annesi neden girmiş hapishaneye?
Senin ocakta yemeğin yok muydu kızım?
Vay be.
Senin o kızla bir samimiyetin mi var?
Yok be anneanne, ne samimiyeti. İkinci görüşüm hayatımda. Bundan sonra daha çok görürüm herhalde ha?
Kerem, sen bu saatte eve gelmezdin.
Şey için geldim. Dayıma imzalatmam gereken evraklar var.
Halil de olmasa ortada kalacaktınız desene.
Arayacak başka hiç kimsemiz yoktu. Sağ olsun Halil abi çok yardım etti bize.
Bundan sonra bana emanetsin kızım. Bir sıkıntın olursa bana gel. Biz zaten hemen yanındayız.
Olur Aysel abla.
Sıkılırsan bahçeye çık. Mutfağa gel. Konuşur dertleşiriz. Canım benim. Neler çekmişsin böyle. Ama bundan sonrası güzel olur merak etme. Kıymet Hanım elinden tuttu artık bırakmaz seni. Ben mutfağa gideyim. Akşam yemeğe hazırlanacak daha. Sen dinlenmene bak.
Kolay gelsin.
Peki neden hemen eve gelmediniz?
Midesi bulanmıştı. Biraz hava aldık. Bir şeyler yedi. Üstelik çok da korkmuştu.
Bir tek o korktu sanki. Ben bütün gün ne haldeydim sen biliyor musun kahraman?
Defne yeter. İstersen uzatmayalım artık.
Kahraman. Seni arıyorum, adamın biri telefona çıkıyor. Kahraman namlunun ucunda diyor. Sen benim ne hissettiğimi anlamıyor musun? Ben bütün gün burada seni bekliyorum. Öldüm mü kaldım mı benim haberim yok.
Haber verdim sana.
Sonra arıyorum arıyorum. Telefonu kapalı.
Şarjım bitmişti. Derdin ne senin?
Benim?
Evet, senin.
Benim bir derdim yok kahraman. Sadece seni çok merak ettim. Bebeğimize bir şey olacak diye çok korktum.
Ben iyiyim. Bebeğimiz de iyi. Üstelik Elif de burada bizimle. Ben tartışacak bir şey göremiyorum.
Hiçbir şey olmamış gibi mi davranayım yani? Ya anlamıyorum. Sen belki de ölebilirdin bugün.
Evet, ölebilirdim. Gerçekten de namlunun ucundaydım. Elif de ölebilirdi.
Beni korumak için kendini silahın önüne attı. Bak Defne. Ortada eli silahlı bir manyak var. Bu psikopat böyle sağda solda dolaştıkça ben bu kızı bırakamam. Üstelik karnında bizim bebeğimiz var. Eğer bu duruma bir itirazın varsa söyle. Başka bir yol buluruz.
Sen kararını çoktan vermişsin zaten. Benim bir şey söylememe gerek yok.
Dayı?
Sen nereden çıktın?
Evrakları imzalatmaya getirdim, acilmiş. Hiç çaktırmadın ama sürprizini gördüm içeride. Elif'i buraya getirmişsiniz. Ya resmen gökte ararken evde buldum kızı.
Kerem.
Eve bir girdim, Elif karşımda duruyor.
Kerem.
Ya dayı vallahi kral adamsın sen. Elif'i bulup karşıma getirdin ya, bundan sonrası kolay artık.
Kerem! Elif'i buraya senin için getirmedim. Kız zor durumda. Onun için burada. Hepsi bu.
Tamam işte, sonuç olarak burada. Önemli olan bu değil mi?
O kızdan uzak duracaksın.
Yine aynı muhabbet. Ya dayı şaka mı yapıyorsun sen?
Hayır, çok ciddiyim.
Peki niye dayı? Niye uzak duracakmışım Elif'ten?
Siz birbirinize göre değilsiniz de ondan.
Siz birbirinize göre değilsiniz. Dayı sen hiç eski kafalı değildin. Ne oluyor sana böyle? Ben zenginim, o fakir. Bu mu? Bu kadar mı yani?
Bu kadar. Kerem, ne diyorsam onu yapacaksın. O kızdan da uzak duracaksın. Tamam mı?
Biz gerçek bir aşk yaşayacağız dayı. Bana inanmıyorsun ama seni bile mahcup edeceğim. Göreceksin.
Kerem, büyüdün artık. Bu masal kafasından da kurtul artık.
Neler oluyor dayı? Bilmediğim bir şeyler mi var?
Al şunu. Şirkete geç kalıyorsun hadi.
Ne kadar kalacakmış bu kız?
Ne bileyim Gülsüm. Kimsenin bir şey söylediği yok ki. Gizli saklı bir şeyler dönüyor ama.
Nasıl gizli saklı?
Yani şimdi normal mi bir kızın bir anda bu eve peyda olması? Yani kim bilir kimin fesi kimin nesi.
Şükran abla sen sanki bir şey biliyor gibisin.
Daha değil. Ama yakında öğreniriz.